Rüyada defterdar görmek ne anlama gelir? Rüyada defterdar görmek, kötülüğü iyiliğine galip gelen insana, zulümle iş görmeye, işsiz birinin defterdar görmesi iş bulmasına işarettir. Rüyada defterdar görmek, alacak verecek hesaplarında daha dikkatli olmak gerektiğine, para işlerinin bir süre için iyi gitmediğine delalet eder. Rüyada defterdar görmek, evlenmemiş bir kadın için zengin bir evlilik yapmasına ve uzun süre mutlu olmasına delalet eder. Rüyada defterdar gören kimse yaşlıysa helalinden bol miktarda para kazanmasına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.